Hepinize merhabalar. Şimdi Arbatskaya metro durağında indim. Bugünkü gideceğimiz yer Arbat Caddesi. Arbat Caddesi eski ve yeni Arbat Caddesi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Biz şimdi eski Arbat Caddesi'ne gideceğiz. İşte Arbat Caddesi'nin girişi burası.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Hemen sol tarafımda çok güzel bir heykel var.
У меня вообще периодически, знаешь, какой глюк бывает?
Sağ tarafında da harika bir heykel var.
Şu an burada restorasyon çalışmaları da var.
Пойдем, пойдем.
Burada çok güzel de bir çeşme var. Birazdan size Mareşal Georgi Zhukov'un devasa bir fotoğrafını göstereceğim.
Вообще первый, первый.
Поэтому в сухом остатке.
Az önce size bahsettiğim Mareşal'in burada devasa bir fotoğrafını görüyorsunuz. Kendisi İkinci Dünya Savaşı sırasında bir Sovyet Mareşaliydi.
Проверять это, что
То есть, ну, тут же.
Потому что ты не представляешь.
Ve eski Arbat Caddesi gezimiz bu kadar. Şu anda Arbat Caddesi bitti. Karşıda da metroyu görüyorsunuz.